Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtma videosu çekiyorum. Adım Cansu Zübeyde, soyadım Kayci, 6. sınıfa gidiyorum. TikToker'ım, yani şöyle söyleyeyim, takipçi sayım 30, beğeni sayım 2000'e yaklaşık oldu. Ve telefonum kullanmıyorum, annem babamın telefonunu kullanıyorum. Telefon kullanıyordum ama kırıldı. Evet arkadaşlar, işte böyle. Instagram annemle babamı kullanıyorum dediğim gibi. 6. sınıfa gidiyorum. Şöyle bir şey var. Ben sizinle birlikte evde bir sürü video çekmeye çalışacağım. Zaten TikTok hesabımı takip edebilirsiniz. Cansu Zübeyde kalp emojili. Oraya da bakabilirsiniz tabii ki de. Oradan da benim TikTok'ta takip edebilirsiniz. Her zaman istediğinizi yapacağım. Instagram hesabından Derya Kaycı'yı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten kardeşimle yanında arkadaşlar var. Bakabilirsiniz. Öyle arkadaşlar, ben bir TikToker'ım diyebiliriz. YouTuber olmayı hedefliyorum ama bu sizin sayenizde olabilecek bir şey. Benim sayemde asla olamaz. Şöyle, ben bazı videolarımı kuzenimle çekeceğim. Çünkü kuzenim benim, yani benim bir kız kardeşim yok, iki tane erkek kardeşim olduğu için kuzenim benim kız kardeşim gibi, sana kardeşim. Küçüklüğümüzden beri onunla yaşıyorum. Yani şu an onunla görüşemiyoruz çünkü karantina şeyleri olduğu için o kendi evinde, ben kendi evimdeyim. Ama bu bittikten sonra görüşüyoruz. Her hafta sonu pazar görüşüyorduk. Hatta YouTube çekmeyi ona karar vermiştik. Kamera şey yapacaktık. Annesinde vardı. Onu da bozuldu. Şu an ben bu çekimi tabletten yapıyorum. Çünkü daha kamerayı annesinden alamadık, daha isteyemedik. Ama ondan istedikten sonra sizlere hep kameradan yapacağım. Ve bana yakında bir telefon alındığı zaman da telefonu kendi TikTok'umu söyleyeceğim. Zaten benim kendi TikTok'um, kendim kullanıyorum. Ama arkadaşlar bu sizin tercihiniz. Ben bir YouTuber olmak için hedeflendim. İnşallah bu videoyu daha çok beğenirseniz size kuzenimi de tanıtmak isterim. Çünkü onun da bir şey hesabı var. YouTube hesabı var. Derin Kara. Soy isimlerimiz aslında aynı ama biz onun soy ismini Kara diye koyduk. Arkadaşlar onunkine de abone olursanız çok sevinirim. Sizleri öpüyorum. Eğer video öneriniz varsa yorumlara yazın. Mesela şöyle video öneriyoruz. Karantina günlükleri gibi video öneriyoruz. Çünkü ben evde çekim yapabiliyorum. Başka dışarı çıkamıyorum. Çıksam çıksam markete çıkamıyorum. Bana yasak var zaten. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, isterseniz yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.